Kararlılıkla altmış sekizinci günde buradan Silivri'ye Ahmet Özer'e selam yollayarak bir kez daha selamlıyoruz değerli kardeşlerim. A K P iktidara geldiğinden bugüne kadar atadığı kayyumlarla tam on bir milyon iki yüz iki bin seçmenin iradesini gasp etti. İradesine el koydu. Ve bu gasplardan sonra girdiği ilk seçimlerde de tesadüfe bakın ki yaptığı uygulamaların haksızlığını gösterecek şekilde kayyum atadığı belediyelerin tam yüzde doksanını kaybetti değerli arkadaşlar. Bu bile aslında kayyum uygulamasının ne kadar haksız bir uygulama olduğunu, ne kadar insafsız bir uygulama olduğunu gösterir bir rakam. Peki Ahmet Özer'de nasıl oldu? Bir şafak operasyonuyla hiçbir gerekçe söylemeden altmış sekiz gün geçmiş olmasına rağmen bir iddianameyi hazırlamadan içeride Ahmet Özer'i tutuyorlar. Sen içeri bir gir, sonra biz sana bir suç buluruz dediler ve hala da bir suç bulamadılar, bulamayacaklar. Hepimiz bunu biliyoruz değerli arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'de hukuk güvenliği yok demek anlamına geliyor. Ben istersem bir gün herhangi bir kişiyi içeri atarım iktidar olarak ve sonra sen orada dur, bir gün biz senin davana bakarız diye herkes içeride tutabilirler. Bu aslında düpedüz despotizm, düpedüz tek adam rejiminin cereyan etmiş halidir, gerçekleşmiş halidir değerli arkadaşlar. Peki A K P'nin atadığı kayyum Esenyurt'ta ne yapıyor? Bir, A K P'lileri işe atıyor. Değerli arkadaşlar, bugün bir kez daha yanılmayalım diye baktık. Ne yapmış bu kayyum? Kimleri göreve getirmiş diye. Bakın, beş başkan yardımcısı, on sekiz müdür atamış, dört müdürlüğü ortadan kaldırmış. Peki bunlar kim? Bu beş başkan yardımcısı kim? Bu müdürler kim? Genellikle A K P'nin seçim kaybettiği Beykoz'dan, Beyoğlu'ndan, Bayrampaşa'dan, Eyüp Sultan'dan getirdiği kendi partilileri. Bakın ben şimdi size bir örnek daha vereyim. Ya da eğer oradan getirmediyse Esenyurt'un devrik baş-, başkanı Necmi Kadıoğlu'nun müdürlerini getirmişler. Onu da yapamamışlar. En son bakın, bir belediyede en çok hangi müdürden bahsedilir? Ruhsat müdüründen bahsedilir değil mi? Sonra bir de onları teftiş etmesi gereken birisi vardır. O da teftiş kurulunun müdürü değil mi? Ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ruhsat müdürü önceki dönem ilçe ba-, şey, e, teftiş müdürü önceki dönem ilçe başkanının kayınbiraderi, diğer müdür de ruhsat müdürü de şimdiki ilçe başkanının kayınbiraderi. Hani akraba atanmıyordu? Akraba nerede atanıyormuş?
Akraba nerede atanıyormuş değerli arkadaşlar? Akraba nerede atanıyormuş? Vicdan yok mu sizde? Hiç yok mu sizde? İnsanlık kalmadı mı sizde? Partizanlığın dibi, dip alasını tavanını burada gösteriyorsunuz. Peki bununla yetiyorlar mı? Milleti aç bırakanlar, asgari ücretle kendi milletini köle yapanlar, ki kölelerin bile karnı doyurulur, açlık sınırının altında asgari ücret verenler burada A K P'lilerin karnını doyurmak için yarışa girmişler. Esenyurt'u A K P'lilere peşkeş çekmek için yarışa girmişler. Üstelik Esenyurt'ta A K P'liler de değil. Beykoz'dan, Beyoğlu'ndan, Bayrampaşa'dan, Eyüp Sultan'dan seçim kaybetmiş adamları buraya müdür adamışlar. Ya kardeşim, zaten halk, zaten halk onları beğenmediği için, onların icraatlarını beğenmediği için, onlar hata yaptığı için seçim kaybettirdi. Siz niye bir daha onları buraya gönderiyorsunuz? Siz hiç akıllanmayacak mısınız? Siz millet iradesine hiç saygı göstermeyecek misiniz siz? Bakın her yandan böyle değerli arkadaşlar. Buna karşı ne yapmışlar? Bakın buna karşı ne yapmışlar? beş yüz elli bilimsel yayını bulunan Ahmet Özer'i hiçbir gerekçe bulunmadan, hiçbir gerekçe açıklamadan tam otuz sekiz kitap yazmış Ahmet Özer'i hiçbir gerekçe açıklamadan görevinden almışlar. Ama şimdi görüyoruz ki dertleri Esenyurt'u talan etmekmiş. Onu gördük. Ne yapıyor kayyum? Birer birer açıklama yapıyor. Ne diyor? Vay ben şunu yaptım, vay bunu yaptım falan filan. Sen ne kadar çalışkan bir adammışsın kardeşim de biz bilmiyormuşuz ya. Sen ne kadar çalışkan bir adammışsın. O kayyuma buradan bir çağrı yapayım. Önce devletin memuru ol. Önce devletin memuru ol. Bir partinin memuru olma. Bakın bu devran gider. Hak elinde sonunda tecelli eder. Hukuk elinde sonunda gerçekleşir. Geç gerçekleşir ama hukuk gerçekleşir. O yüzden ben sana buradan çağrı yapıyorum. Sakın ola birinin memuru olma. Sakın ola bir partinin memuru olma. Olacaksan devletin memuru ol. Gurur duyacaksan da bununla gurur duy. Olacaksan Mustafa Kemal Atatürk'ün memuru ol sen.